Euzu mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli izleyenler, bir tarih sohbeti programında daha sizlerle beraberiz. Hakikaten yapmış olduğumuz program mucibince ee, kıymetli zatların hayatlarına, tarihimizin o e, kıymetli şahsiyetleri, o veciz şahsiyetleri, kişilikleriyle alakalı kısa kısa bilgiler paylaşmaya gayret ediyoruz. Bunları e, öz kaynaklarımızdan süzerek sizlere aktarmaya gayret ediyoruz. Dolayısıyla hemen hemen her birini e, bir programda anlatmaya ve aktarmaya gayret etmeye gösteriyoruz, çabalıyoruz. Fakat öylesi büyük zatlar ki bazıları, özellikle ee, aslında saatlerce konuşmak e, hakikaten insanı yıpratsa dahi e, kendilerinin hayatıyla alakalı yine de e, susmaya, sükut etmeye sevk etmeyecek kadar önemli olan kimseler. Fatih Sultan da bunlardan bir tanesi. Ee, hakikaten yapmış olduğu yeniliklerden tutun. Onun dışında askeri anlamda, siyasi anlamda yapmış olduğu başarılar, kanunname hazırlaması o kadar mükemmel bir zattan bahsediyoruz ki inanın sabaha kadar kendisini anlatsak dillerimiz olur hale geliyor. Dolayısıyla böylesi bir zatı da tek programda yapabilmek açıkçası gönlümüz e, el vermemiş oldu. Dolayısıyla sizlerle beraber biraz uzun soluklu oldu ama Sultan Fatih serisinin aslında son bölümüne gelmiş olduk. Tabi dediğimiz gibi Sultan Fatih Hazretleri değil Deyince, çok yönlü bir kişiliği gözlemlemek mümkün. Öyle bir zattan bahsediyoruz. Düşünün ki sadece İstanbul'un fethiyle yetinebilecek bir e, methü mazhar olmuş da zattan bahsediyoruz. Yani bugün e, herhangi birisi yapmış olduğu en ufak şeyden dediğimiz gibi bir başarı elde ettikten sonra ha, tamam bu bana yeter diyebiliyor. Fakat Sultan Fatih Hazretleri'nin derdi bu değil. Efendimiz Aleyhisselam'ın hadisi şeriflerine mazhar olmasının yanı sıra yine de durdurak tanımıyor kendisi. Bu kadar önemli zatlardan bir tanesi. Hani geçtiğimiz program demiştik ya sizlere. İstanbul'un fethinin mimarları olan Zanos Paşa kabri nerede? Bir bakalım. Onun dışında e, yine o kıymetli zatlardan e, Saruca Paşa kabri nerede? Bir bakalım. Akşemseddin Hazretleri kabri nerede? Bir bakalım. Fethin kahramanları yine ilahi kelimetullah için Allah rızası için hem ilmen fikren e, cihat etmeye devam etmişler. Ulema sınıfında olduğu gibi, Akşemseddin Hazretleri'nde olduğu gibi. Hem de e, yine bileklerinin kuvvetiyle Ya Kerimetullah için gazabe cenk etmişler. İşte e, daha evvel programlarda sizlere hasper ettiğimiz Saruca Paşa gibi. Öyle kıymetli zatlar e, bulunmuş oldukları yere tabiri caizse gök ekini gibi e, düşmüş oldular. Ve bu toprakları ilal ebed Allah'ın inayetiyle Müslüman toprakları haline getirebilmek için bu topraklara sırlandılar. İşte Sultan Fatih Hazretleri'nde de bu cehd ve gayreti görebilmek mümkün. Hani Uzun Hasan'ın birlikleriyle yapılan o muharebe neticesinde Uzun Hasan'ın annesi bir tabiri caizse yalvarma mektubu yazmıştı ya Sultan Fatih'e hani ne olur bu aranızdaki husumeti bitirseniz. İkiniz de Türk beyisiniz. Yani bu şeylerle kendisine gelen annesi için mektupta ne yazıyordu Sultan Fatih Hazretleri? Anacığım bizim yaptığımızı kuru cehangirlik kavgası mı zannediyorsun? Biz ilahi kelimetullah için savaşıyoruz. Oğlunun itikadi sıkıntıları var, inanç yönünden sıkıntıları var sıkıntılı bir ee, coğrafyada yani insanları kandırabileceği, insanları etkileyebileceği, din-i İslam noktasında insanlara tesir edebileceği bir noktada yanlış itikada aşılıyor oğlum. Dolayısıyla ben cihangirlik davası gütmüyorum burada. Yani nefsi bir savaş söz konusu değildir bu. Oğlunu düzeltmek için yapıyorum ben bunu. Allah rızasına niyeten yapıyorum ben bunu diye. Açıkça niyetini belli etmiştir. Hakikaten de öyle. Düşünün yani Sultan Fatih'ten bahsediyoruz. İlk programdan beridir. Nedir Candarlı Halil Paşa ile hatırlarsınız. Ee, yani hemen kurtulabilir kendisinden normalde. Tahta geçer geçmez tamam ben artık yanımda Candarlı Halil diye birini istemiyorum diyebilir. Şehzadeyken yaşamış olduklarını hatırlayın beraber hasbihal ettik sizinle. Onlara rağmen yine Candarlı Halil Paşa'yı yanında tutuyor. İstanbul'un fethinden sonra Candarlı Halil Paşa'dan bir şekilde dediğimiz gibi e, artık kurtulmuş oluyor. E şimdi böylesi bir e, tabiri caizse makam ve mevki elde eden bir zat... Belki otururdu yerine, belki ne sefere çıkardı ne bir şey. Çünkü böylesi büyük bir hadis-i şerife mazhar olmuş değil mi? Ama işte hadis-i şerife mazhar olabilmek öyle yan gelen adamada nasip olmuyor. Bu çok önemli bir şeydir. Cehd ve gayret hakikaten varsa bir insanda, Allah rızası hakikaten varsa bir insanda. Hani şurası var ya derler insana, işte orayı nereye götürüyorsa orası, e, hakikaten o noktada hak ettiğini buluyor insan. Fatih Sultan Hazretleri de bunlardan bir tanesi. Bakın şimdi kısaca seferlerinden bahsedelim. Tahta geçtiği sırada, 1451 değil mi? 52'de hemen hazırlıklarını yaptı. 53'te İstanbul kapılarına dayandı, fethetti İstanbul'u. Ki ilkbaharında fethetmişti. Hatırlarsınız İstanbul'un fethini iki bölüm önce sizlerle beraber hasbel etmiştir. İzlemeyen varsa mutlaka oradan e, takip etsinler. Çok ciddi kaynaklardan süzülen bilgilerle yapılmış oldu orası. O video. Dolayısıyla onu da takip etmenizi tavsiye ediyoruz. Onun dışında dediğimiz gibi şimdi... Hemen İstanbul fethinden sonra 1453 İstanbul'un fethi. 54 bir sene hemen sonra düşünün orada hazırlıyorsunuz. Yani öylesi ciddi bir hazırlıkta bir sene sonra hemen Sırbistan seferine çıkıyor. Nerede Sırbistan? Avrupa'nın işlerinde hemen hemen. Allah rızası için oraya kadar hareket ediyor. Daha sonra hemen 59 senesinde düşünün ki bir imar faaliyeti bir orada iskan politikası güttükten sonra 59 senesinde Amasra fethine çıkıyor. Düşünün yani hiç durdurak tanımıyor hemen hemen. Oradan geliyor 60'ta Mora seferine çıkıyor. Nerede Mora Yarımadası? He, Akdeniz'in hemen kuzeyi. Yani düşünün ki Akdeniz ile Ege'nin birleşmiş olduğu yer bugünkü Yunanistan coğrafyası tabiri caizse biraz altında kalıyor yani. Mora Yarımadası hemen orayı fethe çıkıyor. Daha sonra Sinop ve Trabzon, Pontus İmparatorluğu, Fatih Sultan'ın bir hedefi vardı efendi kardeşlerim. Daha evvelki videolarda konuşmuştuk sizlerle beraber, hasbiyat etmiştik bunu. Neydi Fatih'in hedef hedefi? Dini İslam'ı ilahi ömül kıyam payidar edecek. Bu noktada ne engel varsa hepsini izale edecek bir şekilde. Ama o kadar güzel yaklaşıyorduk, o kadar tatlı yaklaşıyordu ki insanlara din mübini İslam'a fevç fevç Müslüman olmak için insanlar geliyorlar dostlar. Yani nasıl ki düşün Efendimiz Aleyhisselam döneminde Mekke'nin fethinden sonra nasıl insanlar fevç fevç İslam'a girdilerse Sultan Fatih dönemi de aynen öyledir. Birazdan bir savaş durumundan bahsedeceğim sizlerle beraber. Orada göreceksiniz hakikaten. Daha sonra Sinop ve Trabzon 61'de, 62'de Eflak, Taşöz, Limni ve Midilli adalarını fethediyor. Düşünün yani o kadar hizmetler hemen Ege'deki adalara el atılmış. Ki düşünün Fatih Sultan zamanında bizim e, gemicilik noktasında çok bir ileri gitmiş seviyemiz de yoktu. Daha sonralarıdır Allah'ın inayetiyle. Bu biraz daha Yavuz Sultan Selim dönemi. Yavuz Sultan Selim'in kardeşlerinden ee, zaten o döneme geldiğimiz zaman onları konuşacağız ama onların merakı ve hevesi vesilesiyle olmuştur o. Ve kanuni dönemine böylesi bir donanmayla çıkabilmemiz e, biraz daha e, Sultan II. Bayezid ve Yavuz vesilesiyle olmuştur. Yani onların hazırlıkları vesilesiyle. Düşünün ona rağmen e, gemi yüzdürebiliyorsunuz ve ciddi fetihler yapabiliyorsunuz. En zorlarıdır efendi kardeşlerim. Bir kere serdarlık edemezsiniz oraya. Çünkü Sultan bizzat gemide sefere katılamaz. E, güvenli olmaması haliyle ee, taamlı gereği de Osmanlı'da hiçbir sultan gemi seferine bizzat katılmazdı, deniz seferi, savaşı yapmazlardı. Karadan takip etmek zorundasınız, yani zor bir e, strateji sizler için. Haberleşmenin zor olduğu zamanlardan bahsediyoruz. Dolayısıyla e, gemilerle beraber hareket ediyorsunuz yakıt ikmali yapmak için sürekli gidip gelmeniz lazım Ada fethiye en zordur yani Bunu araştırmalarda bulabiliyorsunuz Onun dışında dediğimiz gibi Eflak, Taşoz ve Limni ve Midilli adalarını Fethettikten sonra hemen bir sene sonra 63 senesinde Bosna'ya gidiliyor İşte Sultan Fatih'in İlahi Kelimetullah için savaştığının En güzel ve en bariz örneklerinden birisi budur Meşhurdur Mutlaka tavsiye ediyorum araştırınız Sultan Fatih Hazretlerinin Bosna fermanı vardır ee, geçtiğimiz senelerde ortaya çıktı bu ferman. Çok ilginçtir. Ee, Bosna'da bir kilisede e, bulundu. E, tespit edildi. Fatih Sultan dönemine ait olduğu anlaşıldı. Zaten üzerinde tuğrası da var. O kadar mükemmel bir e, emannamedir ki bu ferman diye geçiyor ama emannamedir aslında. Öyle mükemmel bir emannamedir ki bu düşünün içeriğinde Sultan Fatih Hazretleri o kadar müsamahaker yaklaşıyor ki. Bosna'yı fete gidiyorsunuz 1900 e, 1463 yılında Giriyorsunuz Bosna'ya düşünün 10 e, dakika evvel belki hatta işte birkaç saat evvel e, kızgın yağ dökülüyor askerlerinizin üzerine. Hakaretler ediliyor kale burçlarının içerisinden size doğru. E, savaş için kin kusmak için ellerinden geleni yapıyorlar sizi oradan süpürmek için. Fakat birkaç saat sonra hakim oluyorsunuz bütün insanları karşınıza dikiyorlar. Hepsi boyunlarını bükmüşler. Şimdi düşünün ki burada hakikaten nefis için savaşan bir insan, hakikaten kendi hanlığını, hakanlığını ön plana koymak için, kendi cengaverliğini meydana şöyle serebilmek için savaşan bir insan ne yapardı böyle bir durumda? Yani bir tabiri caizse şey yapalım hani empati kuralım derler ya. Öyle bir insan ne yapardı? Kırıp geçirirdi hakikaten. Ki hakkı da vardır normalde yani savaş durumlarında düşünün ki savaşla girdiğiniz bir yerde talan hakkına sahip beynel minel bir anlaşmadır hakkı vardır derken yani dünya literatüründe böyle bir hak tanıyorlar savaş stratejisinde Sultan Fatih ne yaptı biliyor musunuz efendi kardeşlerim Bosna'da büyükçe bir tepede bir ovada kendileriyle buluştu Bosna halkıyla beraber bütün Bosna halkı Bogomil Hristiyanı derlerdi onlara tek Allah'a inanırlar onlar hepsini dizdi böyle karşısına kim var kim yok onlara boşnakça hitap etti ilginç bir şeydir hakikaten yani düşünün ki esirleriniz olan insanlara onların diliyle yaklaşıyorsunuz. Onların dilini öğrenmişsiniz ve sanki ben de sizden biriyim korkmayın benden. Ben Allah rızası için buraya geldim, Allah rızası için cenk ettim, Sizlere İslam'ı tanıştırmak için geldim buraya. Sizin başınızdaki o akılsız insanların bizi sizlerle tanıştırmamak için daha da kendileri yanlış inançlarıyla, itikatlarıyla size zulmetmek için uğraşmaları, çabaları vesilesiyle siz nefret kustunuz bize. Bizi farklı zannettiniz, farklı algıladınız. Halbuki ben böyle bir insan değilim. Halbuki biz Türkler böyle insanlar değiliz. Biz Müslümanlar böyle insanlar değiliz. Bunu aşılamaya çalıştı. Ve o Bosna Fermanını bir okuyun hakikaten. Satır satır diyor ki kaçanlar olduysa gelsinler evlerine yerleşsinler. İstedikleri gibi kiliselerde ibadet etmekte özgürdürler. İstedikleri gibi ticaretlerinde özgürdürler. Öyle güzel anlaşma metnidir ki düşünün ki e, aradan 500 sene geçmiş, 600 sene geçmiş hala öylesi bir berat, öylesi bir antlaşma, öylesi bir müsamaha hiçbir devlet arası ilişkisinde söz konusu olmamış. Yani beynel miler araştırmalardır bunlar. Tez konularını okuyun bununla alakalı. Bütün dünya ittifakla bunu böyle kabul ediyor. Sultan Fatih orada öyle bir müsamaha gösterdi ki iki tanedir bunun örneği. Bir tanesi Sultan Fatih Bosna fermanı Bosna ile bunu yapıyor. Bir ikincisi de yine Sultan Fatih Hazretleri tabii tarihte efendimiz aleyhisselam'ın e, Kudüs için söylemiş olduğu sözler ayrıdır. Hazreti Ömer'in Kudüs e, emannamesine bakın. O da çok güzeldir hakikaten. Ayrı konu ama e, genel itibariyle ortaça kapsandığında ikincisi yine Sultan Fatih'in Galata emannamesidir. Çok mükemmel bir şekilde ve iki dilde yazılmıştır. Hem Grekçe yazıyorlar hem Osmanlıca yazıyorlar. Bu da çok önemlidir. Bir hassasiyet göstergesidir. Yani biz sizle e, din-i İslam'ı tanıştırmaya geldik. Bizim başka bir size karşı art niyetimiz yok, size karşı kötülüğümüz yok. Hakikaten din-i İslam'ın cenk dediği, e, savaş dediği tabiri caizse işte budur. Gönüllere dokunmak bir yerden sonra. Şu an esirim bu adamlar. Şu an istediğimi yapabilecek konumdayım belki onlara. Ama benim derdim asmak, kesmek, onlara zarar vermek değil ki. Gönüllerine dokunabilmek. Bir kişi daha kazanabilmek. İşte Sultan Fatih Hazretleri. Düşünün ki yani bugün hani birçok hocalık e, mesleğini icra eden çok kıymetli hoca efendiler var. E, hepimiz e, bu hizmet içerisinde devam etmeye gayret ediyoruz. Hangimiz 30 bin Hristiyan'ı imana kavuşturabildik? Hangimiz bu çalışmayı yapabildik? Düşünün ki Sultan Fatih bir devlet başkanı düşünün. büyük emri bin marufçu. Böylesi bir hayır ve sevapta kendisine ihsan olmuş oldu. Yetti mi Bosna'dan sonra? Şimdi düşünün ki ya İstanbul'u fethetmişsiniz. Efendimiz Aleyhisselam'ın hadis-i şerifine mazhar olmuşsunuz. Daha sonra o kadar sefer düzenlemişsiniz. Mora seferini konuştuk, Sırbistan'ı konuştuk, Amasra'yı konuştuk, Trabzon, Pontus İmparatorluğu'nu yıkmışsınız. Düşünün ki hepsini konuştuk, indik aşağı doğru. Bosna'ya kadar geldik. Düşünün ki yani. Bosna seferini düzenliyorsunuz. 30 bin Bogomil Hristiyanı gözünüzün içine baka baka kelime-i getiriyor. Böylesi bir hayra vesile olduktan sonra hani bari bu zaman dinlen derler ya adama daha ne yapabilirsin ya ömründe. Yani daha nasıl bir hayırda bulunabilirsin ömrün boyunca. Fakat Sultan Fatih Hazretleri yine durmuyor. 66'da Karaman seferine hareket ediyor. Çünkü Karaman'da Karamanoğulları bulunmuş olduğu beylikte insanlara zulmediyor. Osmanlı'ya sürekli e, dini mübini İslam için bu kadar uğraşan Osmanlı'ya sürekli tabir caizse ayak bağı oluyor, takoz oluyor, ihanet ediyor, arkadan vuruyor. Sultan Fatih Hazretleri hemen onları izale için e, yine ıslaha devam ediyor. Onun dışında Eğriboz-Zerta-Kefelonya Savaşı. 70'te meydana gelmiş. Daha sonrasında 73, otluk Otlukbeli Savaşı. Daha evvel bahsetmiştik Uzun Hasan'ın annesi mektupta. Bizimki kurucu yangirlik davası değil. Allah rızası için koşturuyoruz biz burada. Bir yanda 30 bin Bogomil Hristiyan'ı Müslüman oluyor. Diğer tarafta senin oğlun has, sağlam e, tabiri caizse e, en öz, en hakiki İslam'a sahip olan o Müslümanları bozmaya çalışıyor. Ben onunla savaşmayacağım. Kiminle savaşacağım? Dolayısıyla Sultan Fatih Hazretleri daha sonra 75'te Kırım'a sefer düzenliyor ve Kırım'ın fethi gerçekleştiriliyor. 79'da da Arnavutluk seferine çıkıyor. Bu arada Gedik Ahmet Paşa'yı Otranto'ya yolluyor. Bu çok önemli bir seferdir hakikaten. Düşünün ki e, Ortodoksluğun merkezi olan neresi vardır? Konstantinopolis yani İstanbul. İstanbul'u fethediyor. Ortodoksluğun e, merkezi ele geçmiş durumda ve İslamlaşmış durumda. Daha sonra Trabzon Pontus İmparatorluğu, Doğu'da ciddi bir tehlikeydi orası. Onu da e, yıktı, yerle bir etti Sultan Fatih Han Hazretleri. Dolayısıyla orada da bir İslamlaşma faaliyeti oldu ki düşünün Sultan Fatih Hazretlerinden sonra e, çok az beldeden İskan politikası için adam gönderilirdi. Bunlardan bir tanesi Konya'dır. Konya'dan, e, Konya ve Karaman civarından has Müslüman e, olan ailelerden, kök Müslüman ailelerden e, bir takım İskan politikasıyla Balkanlara adam taşınırdı. İkincisi Trabzon'dur. Trabzon'a da e, Trabzon'dan da aynı şekilde has Müslümanlar taşınırdı. Yani o kadar kıymetli Müslümanlar meydana gelmiş oldu bu fetihler sebebiyle. İstanbul fethediliyor. Az evvelki programda İstanbul'un fethini konuştuk yani bir iki program önce. E, Konstantin düşünün ki Fatih Sultan'a karşı savaşan o zatın çocuğu olmuyordu. İki tane yeğeni var erkek. Bu iki yeğeni Sultan Fatih Hazretleri e, İstanbul'u fethettikten sonra esir düşüyorlar. Alıyorlar bu genç çocukları, getiriyorlar Sultan Fatih'in yanına. Nedir ne değildir vesaire. Alıyor bunları Enderun Mektebi'ne koyuyor Sultan Fatih. Enderun Mektebi'ne kendi yetiştiği, kendi eğitim aldığı mektebe yerleştiriyor. Çocuklara gerekli eğitim verildikten sonra efendi kardeşlerin birisi Mesih Paşa olarak karşımıza çıktı. Şehit oldu biliyor musunuz savaşta? Yani düşünün ki Roma İmparatorluğu'nun varisi amcası öldükten sonra belki tahta kendisi geçecekti. İlahi Kelimetullah için, Allah rızası için öyle samimi Müslüman oldu gitti can verdi cephede. Mesih Paşa. Sadrazamlığa kadar yükselmiştir. Sultan II. Bayezid döneminde. İkincisi Murat Paşa'dır. Bugün e, vatan ve millet camilerinin kesiştiği noktada İstanbul'da, e, Aksaray'da meşhur Murat Paşa Camii vardır. Onun banisi de ikinci işte hiyen. Roma İmparatorluğu'nun varisi olan, düşünün ki Sultan Fatih ola ki fethedemeseydi, bu zat da ola ki vefat etseydi, yani ölseydi, bu zat da ola ki ölseydi. E, yerine geçecek olan iki kişiden birisi Murat Paşa, bugünkü Murat Paşa Camii'ni ve Külliyesi'ni yaptırmış, orada metfun bulunuyor. E, yine bizde Sadrazamlık Makamı'na kadar yükselmiş. Bir diğeri ise Mesih Paşa. İşte düşünün ki gönüllere dokunmak böyle bir şey oluyor. Bir düşünün ki o kadar size karşı kinlenen, grek ateşi kullanan yani öyle bir ateş kemiğini dahi yakıyor insanın ortada bırakmıyor. Öyle bir ateşten bahsediyoruz yani. Bize ne eziyetler o zamanlar düşünün. Surdibi sahabelerini düşünün anlatmıştık size daha belki programlarda İstanbul o kadar muhkemdir yani. Böylesi kin kusan insanlar Sultan Fatih'i tanıdıktan sonra onunla İslam'ı tanıdıktan sonra o kadar sağlam Müslüman oluyorlar ki cephede en ön safta şehit olabiliyorlar. Öyle sağlam Müslüman oluyorlar ki düşünün ki İstanbul'un hemen kalbinde bir külliye yapabiliyorlar. Murat Paşa Külliyesi çok meşhurdur. Ne ulema yatar orada. Ne ulema dersler verdi zamanında orada. Kimler kimler eğitimler verdi. Kimler kimler eğitimler aldı. Hemen kendisi de oranın bahçesinde medfun bulunmaktan Murat Paşa ruhları Fatiha Han olarak yad olsun inşallah. Onlara hakikaten okumak lazım. Çok ziyaret etmek lazım. Yani İstanbul'da yaşayan kimse sürekli okumuş olduğu Fatiha'ya, beldemizde yatan zatları da niyete katarak Fatihalarını e, bu şekilde niyetlerle süslemesi gerekiyor. Hakikaten çok önemli. Dediğimiz gibi Sultan Fatih olup insanlara dokunmak böyle bir şeydir işte. Daha sonra Sultan Fatih Hazretleri artık dediğimiz gibi e, 79 senesinden 81 senesine kadar bir takım fiiliyatta bulundu. Dediğimiz gibi Ortodoksluğun merkezi ve kalesi olan Konstantinopoli'yi fethetti Yani İstanbul'u fethetti Dolayısıyla Ortodoksluğu bir şekilde bitirmiş oldu Trabzon Pontus çok önemliydi Çünkü aynı soya bağlılardı Orayı da bir şekilde imha etti Dolayısıyla artık eskisi gibi Çünkü hatırlayınız Latin istilası sonrasında Romalılar İznik'e çekildiler İznik'te bir Roma devleti Yani Bizans devleti kuruldu Ki Bizans demeyelim diye ilk programlarda sizlere bahsetmiştik ee, oradan daha sonra tekrar bir darbe vesilesiyle e, tekrar bir Konstantinopol e, İmparatorluğu kurulmuş oldu yani. Merkez İmparatorluğu, Latinler istilasından kurtulmak suretiyle. Dolayısıyla Trabzon'dan da böylesi bir tehlike söz konusuydu. Sultan Fatih Hazretleri orayı da temizledikten sonra artık hiçbir ihtimal kalmamış bulunuyordu. İşte son e, plan Sultan Fatih Hazretleri'nin Artık batıdaki katoliklere sıra gelmişti. Dolayısıyla Sultan Fatih Hazretleri de Gedik Ahmet Paşa'yı Otranto'ya yolladı. Otranto'dan e, ki İtalya'nın malumunuz bir çizme şeklindedir İtalya. Hemen e, topuk kısmına denk gelecek şehirdir Otranto. Orayı fethetti Sultan Fatih Hazretleri. Gedik Ahmet Paşa orada birliklerle beraber bekliyor. Sultan Fatih'ten e, haber bekliyordu. Yıl 1481 Sultan Fatih Hazretleri Topkapı Sarayı'ndan yine her zaman adeti üzere acilen sefer hazırlığının başlanmasını istendi ve acil suretle harekete başladı. Sultan Fatih Hazretleri'nin bir özelliği vardır. Hiç kimseye söylemez seferi, hiç kimseye. Yani öyle ki bazı rivayetlere göre ki bu menakıbnamelerde anlatır. Kayıtlı bir şey söz konusu değildir. Ee, buyurmuştur ki yani menakıbnamede geçen ifadeyle. Buyurmuştur ki eğer nereye gideceğimi sefer noktasında nereye gideceğimi sakalıma söylesem... E, ...onun haberi olsa onu bile keser atarım. Yani o kadar gizli tutulması gerektiğine inanıyor. Hakikaten de en önemlisi de budur yani. Dolayısıyla Sultan Fatih Hazretleri e, saray burnundan yani Topkapı Sarayı'ndan hareketle e, gemiyle beraber... Karşıyakaya Üsküdar'a geçti fakat şöylesi bir hususiyet vardı ki Sarayburnu'nda at üstünde gemiye binen Sultan Fatih Han Hazretleri karaya indiği zaman yani Üsküdar'a indiği zaman artık sedyeyle zor taşınacak hale gelmişti. Sultan Fatih Hazretleri'nin bazı hastalıkları söz konusuydu. Bununla alakalı çok ciddi araştırmalar var, çok ciddi tezler var. Bu konuda hakikaten hepsini araştırmanızı tavsiye ediyorum. Farklı görüşler söz konusudur. Bir takım tarihçiler... Sultan Fatih'in hastalığının zehirlenme vesilesiyle olduğunu, zehirlenerek vefat ettiğini ve şehit olduğunu öne sürmeleriyle beraber bir takım tarihçiler ise bir zehirlenme söz konusu değil fakat yıllar boyunca yapmış olduğu savaşta onca dediğimiz gibi cengin, onca savaşın artık bedenine ağır gelmiş olması. Çünkü dediğimiz gibi bir sene dinlenmesi yok hemen hemen tabiri caizse. Geliyor hemen sefer hazırlığı, bir başlıyor seferlere bir sene arayla hemen sefer. Yani düşünün ki hemen şurada e, listelediğiniz zaman onları 1453'te bir tane, 54'te bir tane. 55'te bir dinleniyor, 56'da dinleniyor, 59'da hemen bir tane, 60, 61, 62, 63 hemen birer tane. Dolayısıyla bunca e, sefer yorgunluğunu bedeni kaldırmıyor. Ayrıyeten Sultan Fatih Hazretleri deniz mahsullerine biraz düşkündü. Bir de o dönemde et tüketimi çok oluyor haliyle. Dolayısıyla e, yani aşırı proteinden hem gut hastalığı kendisinde ki Osmanlı padişahlarının genelinde vardı bu hastalık, e, gut hastalığı kendisinde vardı, hem de şeker hastalığı kendisinde vardı. Dolayısıyla bu iki hastalığın e, birbirine e, denk gelmesi vesilesiyle, yani iki hastalığın da bünyede çatışması vesilesiyle, e, öncelikle bir kısmi felç Sultan Fatih Hazretleri ve daha sonra e, bu hastalık süreci daha da ağırlaşarak e, ki kilo da almıştı son zamanlarda kayıtlara göre, e, bir takım tarih eserlerine göre. Dolayısıyla Sultan Fatih Hazretleri artık bedeni hepten ağırlaşmış ve bir koma haline yani bir şeker koması haline girdiği görülmekte. Bu noktada Fatih Sultan'ın yanında yani Üsküdar'da indirildikten Gebze'ye geçene kadar Hünker Çayırı'na geçene kadar iki tane Sultan Fatih'in doktoru vardı. Bir tanesi henüz yanında değildi. Yanında olan Lami Çelebi'dir. Bütün e, yapılabilecek ne varsa hepsini yapmıştır kayıtlara göre. Bunu en çok e, dediğimiz gibi Kemal Paşazade'de görebilmek mümkün. Hepsinin kayıtları yani e, ne var ne yok yapılabilecek. Mesela heşte yazıyor İdrisi Bitlisi çok güzeldir. E, onu da okumanızı tavsiye ederim. E, tek tek yapılabilecek bütün e, tedaviye cevap vermesine yönelik ilaç uygulamasını yapmıştır. Fakat Sultan Fatih Hazretlerinin e, bedeni buna... Ee, cevap verememiştir maalesef. Dolayısıyla en son e, Yakup Çelebi Yakup Paşa olarak da geçiyor bazı kaynaklarda. Kendisi e, baş hekimdi yani şimdi'nin tabiriyle. Kendisi geliyor. Topuğundan kan alıyor. Resmen çünkü insanların yanında yapılıyor. Zehirleme imkanı yoktur. Yakup Çelebi'nin o yüzden yani o zehirle de asıl ismi Yahudi Yahudi'ydi vesaire gibi kaynaklar veya kayıtlar görebiliyorsunuz. Ama bunlar yanlış ifadelerdir. Çünkü e, Yakup Paşa'nın iki müdahalesini görebiliyoruz orada. Bir kan alıyor onun dışında bir nefes takibi söz konusudur Sultan Fatih'in kusturmaya çalışıyor bir noktada fakat yine yok yani her ikisinden de bir şey alınamayınca etrafındakilere de sormak suretiyle diyor ki bir ilaç var bu noktada kendi yapmış olduğum icat etmiş olduğum bir ilaç şarabı fari derler bu HbH'te geçiyor. Eğer bunu verirsek iki ihtimal vardır ya hakikaten dirilir kendine gelir yani. Ya da e, ahirete irtihal eder. Ama son çare yoksa böyle beklemek zorundayız. Çünkü Lami Çelebi ne gerekiyorsa yapmış. Benim müdahale etmeme gerek dahi yok. Dolayısıyla e, bir karar alın. Bu konuda ne yapmamız gerekiyorsa yapalım. En son karar alınıyor. İlacın tatbikine karar veriliyor. Yani bunu verelim. Bu şimdiki adrenalinle aynıdır. Hani böyle birden bir e, adrenalin enjekte ederler. Kalp çarpıntısıyla beraber ya hasta kendine gelir. Ya da e, koma haline devam dahi etmeden irtihal eder. Dolayısıyla bunu kendisine uyguluyorlar. Sultan Fatih Hazretleri bu şekilde hakkı yürümüş oluyor. Son almış olduğu ilacın da tesiri ve etkisiyle beraber. Rabbim inşallah ömrünü geçirmiş olduğu gibi bizleri de dedemize layık torunlar eylesin, evlat eylesin. Hakikaten çok önemli zatlardan birisiydi Sultan Fatih Hazretleri. Düşünün ki programdan beri söylüyoruz. Beynel minel bütün insanlığın yani İtalyanlardan tutun, İngilizlerden tutun, Fransızlardan tutun, Almanlardan tutun, Doğu coğrafyasında kimi tanıyorsanız tutun, yani hangi devletlerden isterseniz tutun, hepsinin hemen hemen tarih kitaplarında ortak özellikte şunu bahsederler. Sultan Fatih'in babası 2. Murat'ın bir cariyesi vardı. O İtalyandı. Sultan Fatih de ondan meydana geldi. İşte o Fransız da ondan beri Bir şekilde Sultan Fatih'i kendilerine çekmeye çalışırlar. Fakat Sultan Fatih Hazretleri öz ve öz Müslümandı yani. Ee, bu noktada ele almak lazımdır. Hakikaten bu noktada değerlendirmek lazımdır. Bizde tabi Efendimiz Aleyhisselam'ın hadis-i şerifleri mucebince soyun çok bir önemi yoktur yani şu soydandır bu soydandır dediğimiz gibi 30 bin Bogomil Hristiyan'ın Müslüman oldu Bosna'da. Ne kadar paşa varsa Osmanlı'da hepsi Bosnalıdır baktığınızda. Sokullu Mehmet Paşa Bosnalıdır. Rahip ailesinden gelmektedir düşünün yani. Rahip yetiştiren aile e, böylesi bir çocuğu dünyaya getirdi. Daha sonra Osmanlı da onu keşfetti, getirdi, yetiştirdi. Tabi ailesinden izin alarak alıyor o çocuğu, yetiştirdi, sadrazam oldu ve Osmanlı'nın en parlak dönemlerini yaşatan zatlardan birisidir. İnşallah zaman gelirse kendisinde işleriz bu noktada hasbihal etmiş oluruz. Sultan Fatih Hazretleri vasiyeti gereği bugün de kendi ismiyle alınan cami şerifinin bahçesine defnedilmiş oldu, Haziresine defnedilmiş oldu. Kripta bir mezardır orası çok ilginç bir mezar. Bugün içeri girdiğinizde rivayete göre Sultan Fatih Hazretleri bizatihi sandukanın altında yatmaz. Krokisi var elimizde veya bir takım kaynaklarda krokisi geçiyor. Krokiye göre caminin bugün mihrabının yani namaz kıldırdığı, imam Efendi'nin namaz kıldırmış olduğu yerin tam altında küçük bir odacık var. Orada bir mezar odası söz konusu İşte tam orada Sultan Fatih'in naaşı bulunmakta. Hakikaten çok önemli bir zattır. Ee, dediğimiz gibi bu arada Sultan Fatih'in Fatih külliyesini yaptırması hususuna da kısa bir değinmek gerekirse malumunuz orası bir havari yön Kilisesiydi ve aynı zamanda e, İstanbul'un e, fethi öncesinde Hatta İstanbul'un ilk kurulumunda ne kadar Roma İmparatoru varsa oranın e, kriptalarında hazirelerinde merhum bulunuyordu. Artık orayı tam bağlamında Müslümanlaştırmak için, ee, Hristiyanlığa ait tabiri caizse hiçbir izin kalmaması için Fatih Sultan'ın şehri Müslümanlaştırma adına e, Hristiyanlardan orayı bizatihi kendisi satın almıştır. Habariyun kilisesi zaten yıkık haldeydi ki oranın papazının kendi ifadesi var. Yani o dönem patriğinin. Buradaki cemaat terk etmiş. Burası da çok mezbele. Ben burada kalmak istemiyorum. Biz burayı terk etmek istiyoruz. Sultan Fatih de o zaman satın arıyor. Kendisi bizatihi bedelini ödeyerek satın alıyor ve Fatih külliyesini oraya yaptırıyor. Vasiyeti üzerine de e, İstanbul'un hakim tepelerinden yedi tepesinden biridir. Hakim tepelerinden biri olan e, Fatih e, camii tepesine kendisi de sırlanmış oluyor. Defnedilmiş oluyor. E, Rabbim e, yapmış olduklarıyla ee, dediğimiz gibi bizleri iftarlandıran bu dedemize layık e, torunlar eylesin bizleri diyoruz. İnşallah önümüzdeki programlarda yine Fatih Sultan'dan beriye gelen e, onun evladı e, ahvalince tarih sohbetlerimizi devam ettireceğiz. Bir sonraki program üzere, e, bir sonraki programa kadar görüşmek üzere hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatü.